Büyük olmuş, küçük olmuş, uzun boylu, kısa boylu, yani orantınız varsa ve sağlığınız yerindeyse her şey bu çok, yani bir şeyi kalıplara koymaya ben yani kişisel olarak çok karşıyım. Büyük adam, küçük adam, işte kısa boylu, yani iyi insan olsun, sağlık problemleri olmasın, eklemleri de herhangi bir hasar olmasın ve sağlıklı yaşasın. En önemli şey bu.
Sizin göğüs çevreniz kaç?
Şimdi ben su topçuyum, yani su topu oyuncusuyum, hala oynuyorum. Dolayısıyla biz de yani yaptığımız spordan dolayı da akciğerlerimiz çok fazla çalıştığı için daha büyük. Ama hiç ben ölçmüyorum mesela göğüs çevrem kaç falan, yani sevmiyorum öyle bir şeyleri.
Ama ceket giyerken filan sonra abi hiçbir ceketin kavuşmaz.
Az giyiyorum ceket.
Evet. Yani.
Daha çok tişörtle dolaşıyoruz.
Siz nasıl beğeniyor musunuz beyefendiyi?
Serhat Hoca her zaman benim idolümdür küçüklüğümden beri. <laughs>
Nesini beğeniyorsun anlamadım, idol yani nesi güzel?
Ya şöyle mesela hani ben bayanlar